Aynaya bak ve kendine sor. En iyi halin bu mu? Bir aynanın karşısına geç. Gözlerinin içine bak ve kendine şu soruyu sor. Şu an olduğum kişi, olabileceğimin en iyi hali mi? Eğer içinde en ufak bir tereddüt varsa cevabın zaten belli. İçindeki bir ses sana gerçeği fısıldıyor. Daha güçlü, daha disiplinli, daha kararlı bir versiyonun mümkün. Ama o versiyon sihirli bir şekilde ortaya çıkmayacak. Onu sen inşa etmek zorundasın. Kendini bugüne kadar seni geride tutan her şeyin küllerinden yeniden doğurmalısın. Kaç kez bu döngüyü yaşadın? Kaç kez büyük sözler verdin, değişmeye karar verdin, birkaç gün çabaladın ama sonra eski alışkanlıklarına geri döndün. İşte tam da bu yüzden bugün buradasın. Çünkü artık o zayıf versiyonunu taşımaktan bıktın. O versiyon seni uyuşukluğa, korkuya, bahanelere mahkum etti. Ama artık yeter. Bugün o zayıf tarafını öldürme günü. Bugün gerçekten harekete geçme günü. Ve bunu yapmanın tek bir yolu var: eylem. Boş sözler, niyetler, bahaneler değil. Sadece harekete geçmek. Şimdi sıkı dur. Önümüzde seni eski benliğinden koparıp yenilmez bir versiyonuna dönüştürecek adımlar var. Bu yol kolay olmayacak. Konfor alanınla vedalaş. Çünkü bu kendini gerçekten dönüştürmek isteyenler için bir çağrı. Başlamaya hazırsan ilk adıma geçiyoruz. Birinci adım, zayıf versiyonunun varlığını kabul et. Önce gerçekle yüzleşmelisin. Çünkü yalnızca gördüğün bir düşmanı yenebilirsin. Zayıf versiyonunun varlığını inkar ettiğin sürece onu yok edemezsin. O, yıllardır seni zincirleyen, seni sıradanlık içinde tutan şeydir. Sabah alarmını ertelemeni söyleyen sestir. Yapman gerekenleri yapmanı engelleyen, seni rahatına alıştıran ve konfor alanına hapseden odur. Ama artık o sesi susturma zamanı geldi. Marcus Aurelius bir zamanlar şöyle demişti. Engel, yolun kendisidir. Bu ne anlama geliyor biliyor musun? Gerçek savaşın dış dünyada değil, içindedir. Seni asıl engelleyen dış koşullar değil, içindeki sestir. O ses sana, bunu sonra yap dediğinde, zaten yeterince iyisin diye fısıldadığında, işte gerçek düşmanın odur. Ve düşmanı yenmenin tek yolu, onun varlığını kabul edip ona savaş açmaktır. Şimdi kendine şu soruyu sor, seni en çok ne engelliyor? Hangi bahanelere sığınıyorsun? Bir kağıt al ve yaz. Seni durduran ne? Disiplinsizliğin mi? Korkuların mı? Ertelemelerin mi? Zayıflığını isimlendir. Çünkü ismini koymadığın bir şeyle savaşamazsın. Bu listeyi yazmak seni rahatsız edecek, biliyorum. Ama unutma, rahatsızlık büyümenin ilk adımıdır. Eğer şimdi bu gerçekle yüzleşmezsen, yıllar sonra aynı pişmanlıklarla yüzleşeceksin.
Seneca bir zamanlar şöyle demişti. Birçok insan hayatını rüzgara kapılmış kuru yapraklar gibi yaşar. Bir hedefleri yoktur çünkü rüzgar onları nereye savurursa oraya giderler. Peki ya sen? Kaç kez başkalarının rüzgarına kapıldın? Kaç kez bilinçsizce alışkanlıklarına boyun eğdin? İnsan köle olarak doğmaz ama alışkanlıkları ve korkuları yüzünden kendini köleleştirir. Sabah yataktan kalkarken bile kendi arzularına esir olmuşsan, hayatındaki daha büyük savaşları nasıl kazanabilirsin? Seneca şöyle der. Yaşamını bir başkasına teslim eder gibi değil, kendine aitmiş gibi yaşa. Zayıf versiyonun seni esir eden bir efendi gibi içinde saklı. Ve eğer ona karşı çıkmazsan seni yönetmeye devam edecek. Şimdi bir duvar ustasını düşün. Eline yeni bir taş alıyor ve onu yerine koymadan önce dikkatlice inceliyor. Eğer taşta bir çatlak varsa onu yıkıp yerine yenisini koyuyor. Peki ya sen? Kendi zihnine ve karakterine böyle bakabiliyor musun? Kendi eksiklerini ve çatlaklarını görebiliyor musun? Yoksa sırf rahat olduğu için aynı temelsiz yapıyı mı sürdürüyorsun? Eğer zaaflarını görmezden gelirsen, hayatın en zorlu anlarında darmadağın olacaksın. O yüzden bugün kendi içindeki zayıflıkları keşfet ve onları kabullen. Çünkü senin kim olduğunu belirleyen şey kendinle nasıl yüzleştiğindir. Çoğu insan aynaya baktığında sadece fiziksel kusurlarını görür. Ama gerçek cesaret karakterindeki kusurları fark etmektir. Eğer tembel olduğunu, iradesiz olduğunu, hedeflerine bağlı kalmadığını fark ettiysen bu senin zayıflığın değil, fırsatın. Çünkü fark ettiğin her şey değiştirilebilir. Seneca şöyle der. Bir ruh ne kadar hastaysa hastalığını o kadar az fark eder. Neden kimse hatalarını itiraf etmez biliyor musun? Çünkü hala onların pençesindedir. Yalnızca uyanık olan kişi rüyasını anlatabilir. Bu yüzden hatalarını fark etmek iyileşmenin ilk belirtisidir. Ve bugün o iyileşmeye başlama günü. Korku. Zincir mi? Yoksa bir gölge mi? Korku gerçek bir zincir değildir. O, yalnızca zihninin ürettiği bir gölgedir. Eğer üzerine gidersen, arkasında hiçbir şey olmadığını fark edersin. Ama çoğu insan korkularıyla yüzleşmek yerine onlardan kaçar. Bahaneler üretir, kendini kandırır. Ya başarısız olursam? Ya insanlar benimle dalga geçerse? Ya yeterince iyi değilsem? Ama kimse şu soruyu sormaz. Ya gerçekten başarabilirsem? Seneca bu durumu çarpıcı bir şekilde özetler. Bir kez düşmektense hep asılı kalmayı tercih eden insandan daha korkağı yoktur.
Senin de zihnin sana engeller koyuyor ve bu engelleri aşmanın tek bir yolu var. Onlarla yüzleşmek. Bir gladyatörü düşün. Arenaya girmeden önce korkuyor olabilir. Ama kılıcını çekip savaşmaya başladığında korkuya yer kalmaz. Çünkü hareket korkuyu öldürür. Şimdi kendine dön ve düşün. Kaç kez korkuların seni durdurdu? Belki yıllardır hak ettiğin zammı istemeye cesaret edemedin. Belki sevdiğin insana hislerini söylemekten çekindin. Her seferinde erteledin. Çünkü o ses hep aynı korkuları sana fısıldadı. Ya reddedilirsem? Ya komik duruma düşersem? Ya beni yanlış anlarsa? Ya her şeyi berbat edersem? Sonra bir gün tüm cesaretini topladın. Kalbin hızla çarpıyordu. Ellerin terliyordu. Ama korkuya rağmen adım attığın an korku yok oldu. Çünkü korkularımız kendi yarattığımız hayaletlerden ibarettir. Hareket eden biri korkuyu hissetmez. Korku sadece ona alan verildiğinde ortaya çıkar. Ve sen de zihnindeki korkuları ancak harekete geçerek yok edebilirsin. Zayıf zihinler bahaneler üretir. Güçlü zihinler ise bahaneleri parçalar. Bugüne kadar kendine kaç kez şu yalanları söyledin? Yeterli zamanım yok. Ben böyle bir insan değilim. Daha sonra başlarım. Gerçek şu. Zamanın var. Ve eğer başlamazsan hiçbir zaman o insan olamayacaksın. Epiktetos şöyle der. İlk adımı atmayan biri yolculuğun ne anlama geldiğini asla bilemez. Bahaneler eylemsizliği haklı çıkarmak için vardır. Ama hakikat açıktır. Ya yaparsın ya da yapmazsın. Arada bir yol yoktur. Bu yüzden bugün ne yapacağını belirle. Ve kendine asla bahaneler sunma. Eğer bir şey yapman gerekiyorsa yap. Eğer bir şey seni korkutuyorsa üstüne git. Çünkü gerçek özgürlük kendini kandırmayı bıraktığında başlar. Düşün. Bir demir parçası nasıl güçlü bir kılıca dönüşür? Önce ateşe atılır. Sonra dövülür, şekillendirilir, keskinleştirilir ve sonunda sağlam ve güçlü hale gelir. Zihnin de aynıdır. Eğer onu sınamazsan, eğer zorluklara maruz bırakmazsan, eğer onu test etmezsen asla güçlenemezsin. Zihnin sana bunu sonra yap dediğinde hemen yap. Zihnin sana bu çok zor dediğinde daha da üzerine git. Zihnin sana bırak dediğinde iki kat daha fazla çabala. Bu, zayıf zihnini öldürmenin ve güçlü zihnini doğurmanın tek yoludur. Zihnindeki düşman, konforun ve korkularının yarattığı bir hayalettir. Ama o hayalet ancak ona meydan okuduğunda dağılır. Eğer onu beslersen seni tüketir. Eğer ona saldırırsan onu yok edersin. Şimdi kendine sor, bugüne kadar hangi korkular seni engelledi? Hangi bahanelere sığındın?
Ve bugün ne yaparak zihnindeki düşmana ilk darbeyi vurabilirsin? Çünkü zihnindeki savaşı kazandığında dış dünyada yenileceğin hiçbir savaş kalmaz. Kaçarsan asla güçlenemezsin, zorluklardan kaçarsan hiçbir zaman güçlenemezsin. Eğer hayatının sert gerçeklerine karşı direnç geliştirmek yerine onlardan kaçarsan en ufak bir sarsıntıda yıkılırsın. Seneca şöyle der: Zorluklarla yorulmamış bir ruh ilk darbede paramparça olur. Zorluklardan kaçmak, kendini korumak değil, kendini zayıflatmaktır. Eğer gerçekten güçlü biri olmak istiyorsan, zorlukları bir düşman gibi görmekten vazgeçmelisin. Onları birer öğretmen olarak kabul etmelisin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, karşına bir engel çıktığında onu aşmak için harcadığın çaba seni daha güçlü yapar. Yolunu kapatan her şey aslında yolun kendisidir. Her zorluk bir çağrıdır. Her engel seni seçime zorlar. Eğer rahat hissediyorsan gelişmiyorsun demektir. Bir engelle karşılaştığında geri çekilme. Ona saldır. Çünkü seni dönüştüren şey o engeli aşma çabandır. Kendine şu soruyu sor: bu zorluk beni güçsüzleştirecek mi yoksa güçlendirecek mi? Ve her defasında güçlenmeyi seç. Sınavlar seni yok etmek için değil, kim olduğunu göstermek için gelir. Sınanmamış biri kendini güçlü sanabilir ama gerçek güç yalnızca sınavlardan geçenlerde bulunur. Bir fırtınanın ortasında geminin sağlamlığı belli olur. Hayat da aynıdır. Sarsılmadan dimdik kalabiliyor musun? Darbelere rağmen yoluna devam edebiliyor musun? Engellere rağmen ilerlemeyi seçebiliyor musun? Bu sorulara vereceğin cevaplar kim olduğunu belirler. Çünkü hayatta zorlukları kucaklayanlar ilerler, geri çekilenler ise yerinde sayar. 6. adım. Dönüşüm için karar ver ve harekete geç. Artık düşünmenin sonuna geldin. Şimdi sadece tek bir şey var, harekete geçmek. Kaç kez değişmeye niyet ettin ama hiçbir şey yapmadın? Kaç kez yeni bir başlangıç planladın ama sonra eski alışkanlıklarına geri döndün? Kaç kez yarın başlayacağım dedin ama o yarın hiç gelmedi? Marcus Aurelius kendisine sürekli şu hatırlatmayı yapardı. Kendi kendini kandırmayı bırak. Şimdiye kadar ne kadar bekledin? Daha ne kadar erteleyeceksin? Doğru olanı yapmak için kaç sabah daha doğmalı? Ve işte şimdi buradasın. Önünde iki yol var. Ya hiçbir şey yapmayıp her şeyin aynı kalmasına izin vereceksin. Ya da bugün gerçekten değişeceksin. Karşına engeller çıkacak. Zorluklar seni test edecek. Ama tek bir gerçek var. Bu yolda nasıl ilerleyeceğin tamamen senin elinde. Çoğu insan sadece karar vermenin yeterli olduğunu sanır. Sanki bir şeyi yapmaya niyet etmek, onu gerçekleştirmek için yeterliymiş gibi.
Ama hayır, gerçek değişim niyet değil, eylem ister. Kendine verdiğin sözleri çiğneme. Bugün düşünmeyi bırak ve sadece yap. Eğer yıllardır zayıf versiyonunu taşıyorsan, bu onu bilinçsizce beslediğin içindir. Bahaneler, korkular, alışkanlıklar. Bunların hepsi seni bugünkü haline getirdi. Ama aynı alışkanlıklarla farklı bir sonuç beklemek, kendini kandırmaktan başka bir şey değildir. O yüzden zihninde keskin bir karar ver. Bugünden itibaren her eylemin bilinçli olacak. Artık bahanelere, korkulara, ertelemelere teslim olmayacaksın. Harekete geçmemek için binlerce sebep bulabilirsin. Ama bil ki bu sebeplerin hepsi bir illüzyondan ibaret. Henüz hazır değilim. Kimse hazır değildir. Sadece başlayanlar ilerler. Daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Bilgi aksiyona dönüşmediği sürece hiçbir şey ifade etmez. Zamanım yok. Hayatını gerçekten kontrol etmek istiyorsan zamanını sen yaratmalısın. Motivasyonum yok. Stoacılar motivasyonla değil, disiplinle hareket eder. O yüzden bir adım at. Küçük ama net bir adım. Bugün ne yapacağını belirle. Eğer zayıf alışkanlıklarını bırakmak istiyorsan hemen şimdi birini değiştir. Eğer korkularınla yüzleşmek istiyorsan ilk hamleni bugünden yap. Eğer kendini disipline sokmak istiyorsan bu videoyu bitirdiğinde bir eyleme geç. Çünkü düşünceler seni tanımlamaz. Seni tanımlayan şey eylemlerindir. Bir yıl sonra aynaya baktığında bugün aldığın kararları ya gururla hatırlayacaksın ya da keşke yapsaydım diyeceksin. Şimdi kendine sor. Bu videoyu kapattığında bir şey yapacak mısın yoksa tekrar erteleyecek misin? Harekete geçecek misin yoksa bir kez daha kendine yalan mı söyleyeceksin? İnsanlar genellikle değişim için yeni bir yıl, yeni bir ay, yeni bir hafta bekler. Ama gerçek şu ki, değişim yalnızca şimdi başlarsa mümkündür. Bu yüzden karar ver. Bugün eski versiyonunu öldürdüğün gün olsun. Çünkü zayıf versiyonun hep ertelemeye devam etmek isteyecek. Ama güçlü versiyonun ilk adımı atmanı bekliyor. Hangi versiyona hizmet edeceksin? Seçimini yap. Çünkü yarın diye bir şey yok. Bu bir video değildi. Bu bir uyandırma çağrısıydı. Ve şimdi sana bir meydan okuma. Bugün kendine söz ver. Ertelemeden, bahanelere sığınmadan. Eğer bu içerik sende bir şeyleri değiştirdiyse, sen de başkalarının hayatını değiştirmesine yardımcı ol. Bu mesajı paylaşarak daha fazla insana ulaşmasını sağla. Çünkü güçlü zihinler sadece kendilerini değiştirmekle kalmaz. Başka insanlara da ilham verir. Peki, şimdi ne yapacaksın? Yola devam mı edeceksin yoksa bu video bittiğinde eski döngüne mi döneceksin? Seçim her zamanki gibi sana ait. İzlediğin için teşekkür ederim.